Değerli veliler, sevgili öğrenciler ve rehber öğretmenlerimiz. Bugünlerde L G S sonuçları açıklandı ve tercih süreci başladı. Tercih süreciyle ilgili İstanbul'daki liselerin giriş ve çıkış sıralamalarıyla ilgili bir çalışma yaptım. Milli Eğitim Bakanlığı her yıl bir önceki yılki taban puanları, yüzdelik dilimlerini ve tavan puanlarını açıklamakta. Yine YÖK, yök atlas nokta gov nokta tr aracılığıyla tüm üniversitelerin giriş istatistiklerini detaylı bir şekilde vermekte. Ancak liselere tercih yaparken birçok velimiz veya öğretmenimiz hangi okulun hangi puanla öğrenci aldığını ve hangi puanla öğrenci mezun ettiği konusunda fazla bir bilgiye sahip olmuyor. İşte biz çalışmamızda YÖK'teki verilerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın e-okul sisteminde her yıl verdiği yüzdelik dilimleri yan yana getirerek sizlere yardımcı olacak bir tablo hazırladık. Şimdi tablomuzla ilgili detaylı bilgi verirsek, bu tablonun amacı herhangi bir okulun dört yıl önce aldığı bir öğrenciyi dört yıl sonunda üniversiteye hangi sıralamayla, e, yerleştirdi bunu göstermek. Verilerimizi YÖK Atlas adresinden aldık. YÖK Atlas'a girdiğimiz zaman herhangi bir üniversiteyi seçiyoruz. Bölümleri seçiyoruz. Ve bu bölümlere hangi liselerden öğrenci gelmiş bu şekilde sistem vermektedir. Adana Fen Lisesi, Ankara Fen Lisesi, Antalya Muratpaşa Anadolu Lisesi. Bu şekilde bu verileri, e, YÖK vermektedir. Peki bu verileri toplu halde nasıl bulduk biz? Bir benim lisem nokta com diye bir, e, sitede bir öğrenci arkadaşımız bunu, e, program yazarak YÖK'teki bütün verileri bir araya getirmiş. Örnek veriyorum. Hmm, İstanbul hangi ilçe olsun? Kartal ilçesi. Kartal ilçesindeki Cevizli Anadolu İmam Hatip Lisesi. Buradaki öğrencilerin hangi kaç öğrenci yerleşmiş, nereye yerleşmiş ve başarı sıralamaları, ortalamaları ne? Bunları görmüş oluyoruz. Ee, bu konuda bize bizimle verileri paylaşan benim lisem nokta com yetkilisine teşekkür ediyoruz. Hazırlık sınıfı bulunan okullar beş yıllık olduğu için iki bin on beş TEOG verileri baz alınmıştır. iki veya üç programı bulunan okullarda program üniversitede tek isim altında mezun verdiği için bu programların ortalaması baz alınmıştır. Yine eşit ağırlık, sayısal, sözel ve dil bölümleri ayrıca verilmiştir. Okullar görmek için buradan tıklıyoruz ve okul listemiz açılıyor.
Tüm e, vatandaşlar Excel'ini indirerek buradan Excel ile ilgili işlem yapabilir, renklendirebilir, süzme yapabilir. Buradaki şu andaki verilerimiz e, öğrenci oranına göre sıralanmış. Hmm, galiba bunu öğrenci sıralamasından şu şekilde giriş puanına göre sıralayalım. E, sıfır sıfır üçlük dilimle Galatasaray Üniversitesi, Galatasaray Lisesi e, öğrenci almış, yüzde seksen iki öğrencisi yerleşmiş ve altmış bin ortalamayla. Bu şekilde baktığımız zaman işte Kadıköy Ahmet Sani Gezici Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi yedi nokta yetmiş ikilik dilimle öğrenci almış, kırk dokuz bin ortalamayla mezun etmiş. Güngören Ergün Öner Mehmet Öner Anadolu Lisesi yedi nokta seksen bir ile almış, yüz altmış üç bin ile mezun etmiş. Şehit Tolga Ecebal'ın Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi yedi nokta seksen yedi ile almış, yüz beş ile mezun etmiş. Burada ne anlama geliyor? Ee, şu anlama geliyor. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Mesela Ergün Öner Mehmet Öner Anadolu Lisesi ile ilgili ayrıntılı bilgilere buradaki e, linki tıklarsanız hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yani bu verdiğimiz ortalamaların tümü aslında e, oradaki ayrıntılı bilgilerde mevcut. Biz sadece aynı satırda toplama işlemini yapmış olduk. Ahmet Sani Gezici Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi ile ilgili verilere baktığımız zaman kırk bir bin yüz elli beş ile otuz iki öğrenciyi sayısala göndermiş. on bin ortalamayla beş öğrenciyi sözele, doksan beş bin ortalamayla on iki öğrenciyi eşit ağırlığa ve iki öğrenciyi de dört bin ortalamayla dil bölümüne yerleştirmiş. Ön lisansla ilgili bölümler burada. Bir de kontenjanı dolmayan bölümler var. Kontenjanı dolmayan bölümlere yerleştirilen öğrenci sayısı da burada yer almaktadır. Burada Excel'i indirdikten sonra üç çeşit arama veya efendim kıyaslama imkanı yapabilirsiniz. Birisi iki bin on altı yılında yüzdelik dilimiyle alan bir okul. Buradan baktığımız zaman diyelim yüzde on beşlik dilim, yüzde on beş, evet bir okul var. Şehit Adil Büyükcengiz İmam Hatip Lisesi yüzde on beş ile öğrenci almış. Burayı düşünüyorsak mesela bu okulu böyle bir seçeceğiz. yüzde on beşte almış, yüzde yetmiş iki öğrencisini yerleştirmiş ve yüz dokuz bin yüz altmış dört ortalamaya ulaşmış. Bunun altındaki ve üstündeki okulları ne yaparız? Bakıp bu okulun başarısını veya başarısızlığını görmüş oluruz. İkinci bir kıyaslama şekli, üniversiteye yerleşenlerin başarı sıralaması ortalamasına göre buradan da sıraladığımız zaman yine istediğimiz bir okulu seçiyoruz. Baktığımız zaman Ee, Şehit Adil Büyükcengiz İmam Hatip Lisesi yüzde on beş ile almış yüz dokuz bin. Burada altında ve üstünde hangi okulları geçtiğini, hangi okullardan daha başarılı olduğunu veya hangi okullardan daha başarısız olduğunu buradan görebiliyoruz. Ee, üçüncü bir sıralama öğrencilerini yerleştirme oranına göre. Burası da buradan büyükten küçüğe sıraladığımız zaman e, işte aldığı öğrenci sayısının yüzde seksen yedisini yerleştiren bir okul, yüzde seksen dördünü, yüzde seksen dördünü, yüzde seksen üçünü, burada da okulların aldığı öğrencilerin ne kadarını üniversiteye yerleştirdiğini görmüş oluyoruz. Verilerimizde sadece iki bin yirmi yılı ve yeni mezunlar bulunmakta. Çünkü iki bin yirmide eski mezun istatistiği bir yıl önceki öğrenciler olabileceği gibi beş yıl, on yıl önceki öğrenciler de bu istatistiğe dahildir. Dolayısıyla hmm, biz sadece tüm okullar için yeni mezun öğrencilerin yerleştirilme oranını baz aldık. Buna göre kıyaslama yapabilirsiniz. Herkese iyi tercihler diyorum. Herkese gönlündeki okul nasip olsun diyorum. İyi günler.